Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda karşınıza çok farklı bir konseptle çıkıyorum. Çok uzun zaman önce yapmış olduğum 3 tane farklı levrek avını şimdi burada laptopta izleyeceğim ve bunun üzerine size yorumlar yapacağım. Özellikle hava, suyun durumu ve kullandığım yemle ilgili çok güzel bilgiler vereceğim sana. O yüzden videoyu atlamadan izle. Hadi şimdi birinci videomuza geçelim. Evet, şu birinci videomuzu şuradan hemen bir açalım. Evet. İlk videomuz bu arkadaşlar. Bu merayı çok iyi hatırlıyorum. Bir dakika şurada bir durduralım. Evet arkadaşlar, bu merayı çok iyi hatırlıyorum ve biliyorum. Benim en sevdiğim meralardan bir tanesi. Ve şu üzerine çıktığım taş var ya, şu üzerine çıktığım taş. Bu üzerine çıktığım taş arkadaşlar o kadar güzel konumlanmış ki hem sağa paralel atış yapabiliyorum hem sola paralel atış yapabiliyorum. Bakın burada durduruyorum ben. Hava parçalı bulutlu ve sabahın erken saatleriydi. Çok iyi hatırlıyorum. Ve suda çok büyük bir dalga yoktu. Yani 20-30 santimlik bir dalga vardı ama çamur gibiydi. Kuvvetliydi dalgalar. Çarptığı zaman yani hemen kıyının 1,5-2 metre önünde suyun altında ne varsa birbirine karıştırıyordu. Ve su çamur gibiydi. Burada su üstü bir sahte kullanmadım. Neden? Çünkü VT'de aksiyonu vermek neredeyse imkansız. Çünkü takla atar, sürekli misinaya dolaşırdı. Bu yüzden floating bir sahte kullandım. Nedir floating sahte? Floating sahte, floating kelime anlamıyla zaten batmaz demek. Batmaz anlamında bir sahte. Yani sen sahteyi suya attığın zaman floating sahte suyun üzerinde durur. Sarmaya başladığın zaman da gaga yapısı itibariyle dalması gerektiği kadar dalar ki genelde bunlar 0-80 santim ya da 1 metre aralığındadır. Ha bakın burada size bir püf nokta vereceğim. Kamışı dik tutarsanız dalma mesafesi de azalıyor. 50 santime kadar düşüyor. Evet, şimdi burada bakın kamışa aksiyon veriyorum ve balık burada vuracak ve balığı sudan çıkartacağım. Bakın parçalı bulutlu bir hava. Evet işte vurdu. Vurdu. Evet, getiriyorum. Balık ilk anda neye uğradığını şaşırıyor ve geriye doğru basmaya başlıyor. Orada sizin görmediğiniz açıda denizin içine uzanan bir kaya var ve o kayanın arkasına geçerse ya da altına kaçmaya çalışırsa kesip koparabilir. Bakın burada hemen oraya gidiyorum. Ayaklarım da biraz ıslanıyor. Suyun içine giriyorum bir parça ama balığı oradan çıkartmayı başarıyorum. Bir noktada misinayı artık elimle tutmak zorunda kalıyorum ve çıkarıyorum. Harika bir levrekti. Harika bir levrekti. Çok iriydi arkadaşlar. Yani neredeyse sanırım 1 kilo 200, 1 kilo 300 gramlık bir levrekti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, uzun zaman oldu. Şunun boyuna baksana, ey maşallah, ey maşallah. Sadece bir tane avlamıştım o gün. Bir tane daha avlarım diye çok uğraşmıştım ama avlayamamıştım. Evet, ilk av böyle olmuştu. Dediğim gibi arkadaşlar, işte bu levreyi avladığım zaman bakın hava parçalı bulutlu. Sabahın erken saatleri, güneş arkamdan, dağların ardından doğuyor. Ama henüz benim bulunduğum noktaya güneş ışıkları vurmuyor. Su çamur gibi. Hayvan hemen hemen kıyıdan 1-2 metre açıkta. Zaten 1 ile 5 metre arasında paralel yüzdürüyorum ben. 1 ile 3 metre arasında bir yerde vurdu. Floating bir sahte kullanıyordum ve kamışı biraz çapraz tutup suyun hemen altında yüzdürüyordum. Küçük aksiyonlar vurarak yemi topluyordum. Bu avda kullandığım kamış Shimano Yasei Red Seabass 2.70 15.50 atarlıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ona Google'dan bakın. Makinam Shimano Stella 4000 SFE'di. Misina'yı tam hatırlayamayacağım ama yanlış hatırlamıyorsam Sufix 832 idi. Evet, geçelim diğer ava arkadaşlar. Diğer avımda yine aynı meradayım. Bu sefer sırtımda yem çantam yok. Yine aynı şekilde karşıya paralel atıyorum. Tabii bakın bu videoları ben kısaltıyorum video uzamasın diye. Paralel atıyorum ve düz yüzdürüyorum. Bakın dikkat edin, çok küçük jerk aksiyonları veriyorum arkadaşlar. Ve balık vuruyor. Ve balık vuruyor. Şimdi burada yine ben size bazı detaylar vereceğim. Burada yine hava parçalı bulutlu ama benim bulunduğum noktada üstüm açık. Fakat karşım ve arka taraflarım bulutlu arkadaşlar. Ve yine gün doğmamış, sabahın erken saatleri. Aslında güneş doğmuş ama benim bulunduğum noktada dağları aşması nereden baksanız bir 30-40 dakika kadar daha sürmekte. Fakat yaklaşık bir 25 kilometre doğuya doğru gittiğiniz zaman dağlar orada kıyıya paralel uzanıyor ve bitiyor. Dağlar orada bittiği için güneş ışıkları o taraftan vuruyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada da yine aynı kamışı kullanıyorum. Shimano Yasei Red Seabass 2.70 15.50 atarlı. Makinam Shimano Stella 4000 SF. Kullandığım yemlerin markasını hatırlamıyorum ama kesinlikle floating bir yem, yani batmayan sahte. Çünkü bu merada zaten ben dalarlı sahte taktırmışım ve koparıp kaybetmişim. O yüzden bu tip meralarda, takılma olasılığının yüksek olduğu meralarda floating sahteler kullanıyorum. Unutmayın, floating sahteler batmaz. Çekmeye başladığınızda dalar. Onlar da çok dalmaz yani 0.50-0.80 santim. Çok sık suda yine takılır yani.
Bakın buna çok güzel bir örnek vereceğim size. Tackle House Feet Shallow. Tackle House Feet Shallow, shallow sığ su demektir. Anlatabiliyor muyum? Yani sahte yüzeyin hemen altında, 5-10 santim altında yüzdüğü için en sığ sularda bile takılma ihtimali çok düşüktür arkadaşlar. Bunu da bilin. Hadi şimdi izleyelim balığımızı. Evet, balık vurdu. Yine çok iri bir balık. Bakın o basarken ben toplamıyorum ve bekliyorum. O saldığı zaman, bana doğru yüzmeye başladığı zaman toplamaya başlıyorum. Evet. Bayağı bir getirdim balığı. Bu da çok güzel bir balıktı ve iri bir balıktı. Zaten levrek ilk birkaç çırpınır, sonra hemen salar arkadaşlar. Evet, bakın burada da yine kilo üstüydü. Harika bir balıktı, harika bir balıktı. Avlamaktan da müthiş keyif almıştım. Bakın burada sahte gözüküyor. Tam hatırlayamıyorum ama sanırım Megabass olabilir. Megabass'ın sardalya benzeri bir sahtesi vardı. Bakın ben ona bakacağım ve Google'dan bakacağım. Açıklama kısmına link ekleyeceğim. Evet, bu avım da böyle olmuştu. Hadi bir sonrakine geçelim. Bu bir sonraki beni aşırı derece heyecanlandıran avlardan bir tanesiydi. Artık yorulmuş, bitmiş, tükenmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Daha gün doğmadan sabahın zifir karanlığında gelip inmiştim o meraya. Ve artık çok yorulmuştum. Dikkat ederseniz zaten artık hızlı sarıyorum. Hani son demlerini yaşıyorum. Avı bitirmişim yani derken derken ve bir anda işte yine balık vurdu. Bakın yine parçalı bulutlu. Güneş doğmamış ve yine floating bir sahte kullanıyorum ve yine bakın 30 santime yakın bir dalga var. Su bulanık çamur gibi ve levrek sıfırda vurdu. Bak işte gör. Sıfırda vurdu. Evet. Geri basmaya kaçmaya çalıştı ama sıfırda vurduğu için kaçabilme şansı neredeyse sıfırdı. Ve çok güzel yakalanmıştı. Evet, harika bir avdı yine. Yine kilo üstü bir levrekti. Yine kilo üstü bir levrekti. Bakın uzun kollu sivet giymişim. Videoların tarihleri yok. Ama şunu söyleyebilirim. Sanırım yüksek ihtimalle arkadaşlar, yüksek ihtimalle yine bu aylarda, bahar ayları, Nisan. Çünkü bakın zaten mont da giymemişim. Sadece sivet giyip inmişim. Yani Nisan'ın 15'inden sonra diye tahmin ediyorum. Çünkü ben Nisan'ın 15'inden sonra tişört giymeye başlarım genellikle. Dışarı çıktığım zaman zaten bakın şu an ayın Nisan'ın 10'u. Yine ben tişört giymeye başlayalı 2 gün oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda 3 farklı levrek avı videomu ekledim. Çok uzun zaman önce YouTube'a içerik çıkartmazken yapmış olduğum avlardan bulabildiğim 3 tanesi ve Bu avdaki hava durumunu, hava şartlarını, suyun durumunu, dalga durumunu ve kullandığım yemleri sizlerle iyi kötü paylaşmak istedim. Evet, aşağıdaki like tuşuna kroşe direkt aparkat kafa ve sek atmayı unutmayın. Ya bunu yapmak çok hoşuma gidiyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Ve hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Bakın hemen şu alt tarafta ve yan taraftan zile tıklayarak bildirimleri tüm olacak şekilde açın. Yüklediğim her yeni videodan ilk siz haberdar olun ve balık avlamaya bir adım daha yaklaşın. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.